Yeni yeni anlıyorum yorulduğumu. Öyle eskisi kadar hevesli değilim birçok şeye. Bazen şöyle bir dönüp bakıyorum da kendime. Başına kadar çekip yorganı, hiç konuşmadan günlerce uyumak isteyen bir ben var şimdilerde. Koşturmalar, yıkılmalar, tekrar kalkıp hadi bir dağlar. Bir yerden sonra insan yoruluyor. Hayat işte. Her zaman yoğurtlu, semizotlu salatası kadar keyifli olmuyor her şey.